N B A'de kırk yedi yıllık tarihe sahip Denver, ilk şampiyonluğunu on iki Haziran iki bin yirmi üçte, sekiz yıldır takımın başında olan Koç Mike Malone önderliğinde kazanmış oldu. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında normal sezonun en değerli oyuncusu seçilen Nikola Jokic, bu sene bir seviye daha atlayarak otuz nokta iki sayı, on dört rebound, yedi nokta iki asist ve bir nokta dört top çalma ortalamaları ile finaller M V P'si oldu. Kanadalı oyuncu Jamal Murray'nin on iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinde sol ön çapraz bağları yırtılmış ve on sekiz ay basketbol oynayamamıştı. Bu sezon başında sahalara geri dönen Murray, gelen şampiyonluktan sonra duygularını en yoğun yaşayan oyuncu oldu. Sezon başında şampiyonluk için öne çıkarılan takımlar arasında Denver yoktu.
Ja se zovem Nikola Jokic i sam borac sam hiljadu devedeset pet.
Ancak onların Batman'i, Robin'i ve onları tamamlayan harika yan parçaları vardı. Şimdi gelin hep birlikte sezonun başından finallere kadar takımların şampiyonluk şanslarının nasıl değiştiğini inceleyelim. Sezon başında geçen yılın finalisti Boston Celtics, geçen yılın şampiyonu Golden State Warriors, Giannis Antetokounmpo'ya sahip Milwaukee Bucks ve sezon başlarken Kevin Durant ile Kyrie Irving'i olan Brooklyn Nets, şampiyonluk için en çok şans verilen takımlardı. Sezon ortasında bu takımlara Kevin Durant'i takas sonucu transfer eden Phoenix Suns ve Embiid ile Harden'ın iyi performanslarına istinaden Philadelphia katıldı. Denver, playoff'larda sırasıyla Minnesota Timberwolves, Phoenix Suns ve Los Angeles Lakers'ı elerken, finallere gelene kadar, Amerikalıların tabiriyle, halen underdog olarak görülüyordu. Doğu'da Boston Celtics'in elenmesiyle birlikte, nihayet N B A finallerine yüzde seksen bir nokta on üç oranında favori olarak çıktı ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç N B A şampiyonu oldu. Şampiyonluk seremonisi ve sonrasında gözler, öncelikli olarak Jokic ve ailesi üzerindeydi. Ortaya böyle güzel görüntüler çıktı. Bakalım önümüzdeki sene Denver'a verilecek şampiyonluk şansı ne olacak ve Denver şimdiden oluşan arka arkaya şampiyonluk beklentilerine karşılık verebilecek mi? Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.